Sanatın normlarına göre takılmıyorlar. Nasıl ödül alabiliyorsunuz Türkiye'de? Ya politik görüşünüz olarak solcu olacaksınız veya veya oradan birilerine daha yakın olacaksınız falan. Yaşam biçimi olarak. Onunla oturacaksınız, kalkacaksınız, akşamları barda ha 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 he he he.
Yani adil, nesnel bir değerlendirme yok.
Adil, nesnel bir değerlendirmeden çok uzaktır Türkiye'deki ödüller. Ben o bardayı oynadığım zaman elli kere seyrettim lan şu kadar bir hata olmaz mı ya? Pek çok rolünüzde ona ulaşamazsınız. Bazı rollerinizde flatlines dediğimiz o çizgi ötesine ulaşırsınız. Orada neredeyse sıfır hatadır yani. Onun dışında pek çok rolünüzü tekrar seyrettiğiniz zaman bir takım hatalar görürsünüz. Ben Barda'yı elli kere seyrettim. Şu bakışta, şu, şu harekette bir hata var diye bir şey göremedim. Bir tek dönemin Siyat ödüllerinde en iyi yardımcı oyuncu ödülü adayıydım ben. Ben içeriye girdiğim zaman insanlar, "Aa, tebrik ederiz en iyi yardımcı." Ya dedim ki ben ödül almadım ki daha. Dediler ki biz seyrettik kardeşim. Gerçekten iyi oynanmış. Ulan Allah var, iyi oynamışım. Ödüller bir açıklandı. Son derece kötü bir filmde bir abimiz ödül almış sırf solcu olduğu için. Yapmayın ya. Hem sanatçının hakkını yemeyin, hem ödülünüzü küçültmeyin, hem de inançlı biriyseniz kul hakkı yemeyin kardeşim.
Hem saygınlığınız.
<laughs>
Eyvallah.
Senelerce bu ülkede televizyon dizileri ödülleri dağıtıldı. Senelerce. Ya bir tane Kurtlar Vadisi'nin müziğine ödül gelmedi ya. Muhafazakar bir dizi olduğu için. Kardeşim siz oyunculuğu beğenmemiş olabilirsiniz. Oynayanları beğenmemiş olabilirsiniz. Politikasını beğenmemiş olabilirsiniz. Dünyanın cep telefonu cendere diye çalıyor. Türkiye'de statlar cendere, cendere, cendere diye on binlerce kişi e, tempo tutuyor. Ve siz bu dizinin bir tane müziğine bile ödül vermediniz.
Bazıları popülere karşı bir tavır olarak algılıyorlar bunu.
Ama gidip en popülere oy veriyorlar.
Fazla mı masum? Evet.
İki şey yapıyorlar. Ya solculara oy veriyorlar ya popülerlere oy veriyorlar. Yapmayın kardeşim. Böyle yaparak ödül mekanizmalarını o kadar küçülttüler, küçülttüler, küçülttüler ki yirmi senede şu anda kimse